Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Huysuz Ayıcık çekiliş sonucunu sizlerin önünde gördüğünüz üzere yapacağız. E, herkesin adını yazacağım. E, zaten çoğunuzun adını yazdım. E, şimdi nereden bak başlasak? Burada yazdım buraya şimdi. X X L'ye var. Bulut var. Hmm, Kan P K X'te nerede nerede nerede? Kan P K X'te heh, var. Eroş X'te var. M R Selisa M R Selisa var. Toka Boka Kitty Y T var. E, Lydia Manifesta var. E, Mar e, şimdi diğerlerini ekleyeceğiz. Şimdi X X Ayza X X Marcı Marcı vardı. Marcı Marcı yazdım bu arada. Anlaşılır o. Ee, şimdi Hatice Berra. Bekleyin, Marcı'yı işaretleyelim. Ayza'yı işaretleyelim. Ee, Star Şimiyete Star. Heh. Evet. Star. Ay. Tövbe tövbe, bir şey düşürüyordum da. Ee, şimdi o da tamam. Hatice Berra kaldı galiba. Hatice Berra'yı da yazalım. Yazmamışım değil mi? Aa, Marcı varmış arkadaşlar. Silelim o zaman. Ee, şey var mı? Biraz zor oluyor. M R Selisa vardı değil mi? Evet. Orada Selisa yazmış. Selina ise öyle yazmışsın. Yanlış yazdığın için. Yoksa ben an, şey Selina yazardım eğer yanlış yazdıysam. Ee, Hatice Berra yazıyoruz. Hatice Berra. Ee, eğer yanlış değilse herkesi yazdım. Yazamadığım varsa e, bir dahaki çekilişime katılsın. Ama ben ben yani baktım. Burada kimsenin yerini değiştirmemişimdir umarım. Ve değiştirmedim diye biliyorum. Evet. Şimdi çeviriyoruz arkadaşlar. Bir saniye. E, yer, kaç kişi kaç kişi yazmış? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir saniye baştan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bakalım kağıdı okuduk şimdi. Şimdi buraya okuyacağız bir de. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam. Doğru arkadaşlar. Şimdi çevirelim çarkımızı.
Bakalım kim elenecek? Oyuncu M R Selisa elendi. M R Selisa mı? M R Selisa, evet. Ya da M R S Lisa da olabilir. M R Selisa. Neyse boş verin, anlamadım. Evet, devam ediyoruz. Bakalım sırada kim oyun o, elenecek? Elenenler üzülmesin, Güneş ayıcığına katılın. Eloşix'te mi, Marci mı? Marci gibi. Eloşix'te şuraya bakar mısınız? Marci eleniyordu az kalsın. Eloşix'te elendi. Kusura bakma. Güneş ayıcığında görüşürüz. Girersen, gelirsen tabi. Hmm. Marci. Marci galiba. Oyuncu Marci elendi. Kusura bakma. Bakalım şimdi kim elenecek? La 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 la. Acaba kim elenecek? Çok merak ettim arkadaşlar. Toca Boca Kitty Y T maalesef elendi. Ay kim kazanacak acaba? Hatice Berrania Bulut. Bulut galiba. Kan P K X'te de olabilir. Kan P K X'te şurada az kalsın elenmeyecekti. Kan P K X'te elendi. Evet. Şimdi çevirelim arkadaşlar. Bulut mu? Ayza mı? Lidya manifest olmasının pek imkanı yok. Ayza. Ayza'cığım elendin. Görüşürüz. Bir dahaki çekilişe yine gel. Evet. Şimdi e, kim kazanacak? Bence videoyu ilerletmeyin. Böyle daha iyi oluyor. Ee, Star mi? Star yoksa Hatice Berra mı? Hatice Star mi? Star. Tam Star Y T. İşte her neyse. Aa, Star mi'yi çıkaramamışız. O yüzden bu sayılmıyor arkadaşlar. Sayılmıyor çünkü Star mi Star'ı çıkart çıkaramamışım. Tamam, devam ediyoruz. Bulut iyi iyi kazandı ne? Az kalsın gidiyordum Bulut ama yine gidebilirsin de. Hatice Berra mı? Hatice Berra elendi, kusura bakma. Ne oldu?
Evet, döndürmek devam ediyoruz. Bulut. Bulut mu elendi? Hatice Berra elendi galiba. Ya kim elenmişti arkadaşlar? Bulut mu elenmişti? Hatice Berra mı? Lia elenmedi, onu biliyorum. Ya kim elenmişti? Hatice Berra elendi diye hatırlıyorum. Galiba Hatice Berra'ydı. Değilse baştan yapacağız mecbur çekilişi. Arkadaşlar bir kez daha çevireceğim. Ama Hatice Berra'ydı bence. Arkadaşlar ben bir videodan e, bir seyredip geleyim. Arkadaşlar Hatice Berra'ymış. Bu arada bu sayılmayacak. Hatice Berra çıkarsa yine zaten sayılmayacak bu arkadaşlar. Hatice Berra elendi. Hatice Berra diye hatırlıyorum bu arada. Videoya bakamıyormuşuz. İki kişi kaldı. Şu an elenen kişi zor olacak. Bakın X X Lia mı yoksa Bulut mu? E çok korkuyorum. Sakın üzülmeyin. Bulut, Lia. Bulut. Ve ben hissetmiştim. Bulut bu buraya kadar geldin. Ve Lia kazandı arkadaşlar. Lia X X Lia X X kazandı. Tebrik ediyoruz ve onu ekleyeceğim birazdan. Kendisi videoma bakar umarım. Bu arada arkadaşlar eğer iki gün içinde, aman iki gün mü? Bir gün içinde e, almazsa peti şey, e, şey yapıyorum. Yani yarın da alabilir. Bir gün içinde almazsa e, tekrar döndürüyorum çarkı. Evet, böyle arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, e, böyleydi. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.